Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk bro.
Nasılsın, iyisin?
Allah'a şükür, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Cenk tarzına hasta oldum. Cenk, meslek nedir?
Dövme sanatçısıyım.
Dövme sanatçısın. Cenk, bizi nereden buldun?
Instagram'da karşıma çıktın öyle. Baktım işini falan bayağı iyi. Bayağı hoşuma gitti.
Teşekkür ederiz.
Öyle gelip tanışmak istedim seninle.
Bizi beğenerek geldin Instagram'dan.
Oturup tanışmam Tabii ki de.
Cenk, biz de Cenk'in tarzını çok beğendik. Gerçekten de çok samimi bir kardeşimiz. Biz de sanki yıllardır tanışıyormuşuz gibi bir algı oluştu. Cenk'i bugün köstekleyeceğiz.
Tabii ki de.
Evet, birazdan sizlerle sonuca, evet, değişime hazır oluyoruz ve ne diyoruz?
Değişime hazır olalım.
Köstekleniyoruz. Evet Cenk, sen de artık kösteklendin. Nasıl buldun? Buraya kadar geldin, memnun kaldın mı?
Çok memnun kaldım. Eline koluna sağlık. Gayet iyi oldu.
Ne demek?
Tam istediğim gibi oldu.
Güle güle kullanmanı diliyorum. Ben de çok beğendim.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten tarzında uyumlu bir kesim oldu.
Yani dövmelerimi tamamen ortaya çıkarttın.
Evet. Ama bu da senin bir tarzın yani.
Parlattın bizi.
Güzel, büyük, yüksek bir auran var.
Tabii ki de. Ben de sana güvendiğim için seni tercih ettim. Ve sonuç da gayet memnun.
Teşekkür ederiz. Güle güle kullanmanı dileriz. Artık sen de kösteklendin.